Benim eşimin arkasında durdunuz. En güzel Kütahya'ya kazandırdınız parkı. Teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun.
Mahallemize uzun yıllardan beri hizmet veren parkımızın yenilenme ve mahallemize yakışır bir görünüme kavuşturulma ihtiyacı vardı. Diğer mahallelerimizdeki parklarımızda ve Park Bahçeler Müdürlüğümüzün faaliyet kapsamı içindeki çalışmalarıyla birlikte iki bin yirmi iki yılında söz konusu parkımızın da içinde bulunduğu bir ihale kapsamında bu yenilemeyi yaptık. Bugün de açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu hizmetlerin yapımında emeği geçen tüm kamu kurumlarına, belediyemize şükranlarımı arz ediyor. Bu ruhun kaybolmaması, bu vatanın, milletin ebediyen var olması için, o ruhun yaşatılması için de hepimizin içinde olan sevgiyi, saygıyı ve gerektiğinde canını feda etme ruhunun kaybolmaması için de hepinize düşen sorumlulukları yerine getirmek temennisiyle de sözlerime son veriyorum. Hayırlı olsun.
iki bin on altı yılında mahallemizde ikamet eden polis memurumuz iki bin on altı yılında görev şehidi olmuştur. Belediye başkanımız ve meclis üyelerinin bu, bu parka ismini yaşatmak, yaşattıkları için çok teşekkür ediyorum.